Piyasadaki top üç yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko vardı ama onu bitirdik biz. Şimdi bu karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kah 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 gülen karga burunlu kız kaldı.
Oyda.
Onları da sikertebilirsem zirvede yalnız kalacağım.
<laughs> Anne. Hocam biz top üç değiliz bu arada. Tam biz top üç müyüz? Bu videodan bu şekilde öğrenmek hiç hoş olmadı gerçekten. Tam lafın üstüne demem efsane oldu gerçekten. <laughs> Bu kaka güzel. Doğru söylemiş şimdi, o yüzden bir şey de diyemiyoruz. Ama hocam şimdi nasıl gülmeyeyim? Nasıl bak diyorum ya, başka şey de geliyor, başka bir link de geliyor, bir şey geliyor, bir konu hakkında konuşuyoruz, gülmediğimiz oluyor yani. Her şeye de yani birkaç şeye de gülmüyoruz. Birkaç şeye de gülmüyoruz hocam. Anam top üç müyüz biz? Ben top üç olduğumu Kur'an nimet <laughs> gibi videoyla beraber öğrendim eğer öyle bir şey varsa. Değilizdir diye düşünüyorum. Nereden bakıyorduk ki onlara? Ama şu anda var ya, asla bakamayacağımı fark ettim yani. Asla bakamayacağım şu an. <clears throat> Oy. İyi güldük. İyi güldük ha. Gönlümüzün top biri. Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Niye iki numaraymışım şimdi? Bak şimdi kavga çıkacak. Kaç yıllık abonesin? Kavga çıkartacağım. Kavga çıkartacağım. Yani tabii ki de şimdi ben tekrardan şunu belirtmek istiyorum.
Uzun saçlı çocukla her boka
Öncelikle bu konuda çok haklılar <laughs> kesinlikle. Ama karga yerine uy uşağın burnu şeklinde ben eğer şey yapılsaydım çok daha mutlu olacaktım, lanse edilseydim. Beni daha mutlu edecekti. Ama tabii sağlık olsun. Sağlık olsun, bu şekilde e, karga şeklinde lanse etmişler. E, dediğim gibi haçan burnu, uy haçan burnu, uy uşağın burnu şeklinde eğer şey yapılsaydı daha mutlu olacaktım. Ama tabii sağlık olsun, hadi bakalım.
kah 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 gülen karga burunlu kız kaldı. Onları da sikertebilirsem zirvede yalnız kalacağım.
Sikerler
En top ben olacağım.
Ya vallahi ben şu an hangi sektöre hizmet verdiğimizi tam olarak bilmiyorum. Önüme kağıt getiriyorlar her gün böyle imzalayıp yolluyorum. Pardon, şunu açmam lazım.
Hocam şimdiden kolay gelsin. <laughs>
Efendim Esra'cığım? Hı. Tamam.
Tamam tamam. Şart. Tamam ben seni sonra arayayım. Tamam. Tamam. Bir dakika bekle.
<laughs>
Tamam. İnsanlarla uğraşmak çok zor ya.
Çek çek bak, ilerideki fakiri görüyor musun?
Cartier ne?
Bak.
Cidden vallahi bilmiyorum, bilmediğim için soruyorum, cahilliğime verin. Cartier. Cartier bileklik. Neymiş bu? Alışveriş. Ee, ucuz bu. <clears throat> Lan çakmasıymış benim baktım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. altı bin beş yüzler beş bin beş yüzler falan gözüküyor. Ya çünkü önüme ilk çıkan bak. Bak, bak bu çıktı önce. Bu arada bu nasıl bir marka ismi ya? Bin bir gecem. <laughs> Zormuş gözüktü. O çok zorla gözüktü. Ben de o yüzden dedim ki demek ki bu ucuz.
Yerde yatıyor bak. Şimdi suyun yanından geçeceğim. Geri zekalı gördün mü? <laughs> Sırılsıklam oldu. Şimdi ben biliyorum anama bacıma sövüyor. Sabaha kadar sövsün. Çünkü o bana zaten her türlü sövecekti. Niye? Zenginim. Milyonluk arabaya biniyorum. En azından onun aklı bir kere çıktı. Benim şu an ölümüm tecelli etse söyleyeceğim tek bir laf var. Ey yüce yaradan, bana fantastik bir hayat.
Ha, şu şekil gidelim. Ah ah. <laughs> Ah ah ah. Ah. <laughs> Numara oldu. Çok iyi yorum oldu ha. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? En iyi sahnesi neresi ama biliyor musun? Nerede o Allah aşkına? Nerede o sahne? Sahneyi ben bir bulsam. İşte.
İnanır mısın? O köy oynamak istesem üç tane eskort çağırmam gerekiyor benim.
<laughs> Ya çok kanka diye eskortla el çıkış. Allah'ım bu kadar. Allah'ım nasip et ya Rabbim. <laughs> Çok kral hareketimde.